Sezen, biz seninle kardeşiz.
Tabii ki. Hepimiz kardeşiz.
Ne yapacağız peki? Bu kadın adımızı kirletirse Onur da sen de rezil olursunuz Kerem.
Senin bu yaptığına şantaj denir biliyorsun değil mi?
İşte geldiler oğlum. Seni benden almaya geldiler.
Allah sizden bir torun aldı, bize bir torun verdi.
Herkes lösemili çocuklara çok üzülüyor ama sadece üzülüyorlar. Kimsenin aklına gidip de İyilik Bankası'nı güçlendirmek gelmiyor.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol, ne diyeyim?
Nasıl olmuş peki?
Ne olmuş söylesene.
Toparlandım artık Seval'cim, iyiyim. Şehrazat beni bir güzel azarlayınca. Allah'ım delireceğim ya, delireceğim.
Bana bıraktığın bu vicdan yükünü taşıyacak kadar büyük bir suçum yok.
Aşk insana her şeyi yaptırır sevgilim. Hele karşılıksız aşksa.
Binbir Gece yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.